Sınır kasabasına mı gidiyoruz büyük baba?
Ha, evet, oraya gidiyoruz.
Senin gibi yaşlı biri için yol çok tehlikeli olabilir.
Ha, kanun kaçaklarının benim gibi yaşlı birine zarar vereceklerini hiç sanmıyorum.
İşte geldik. İnmene yardım edeyim.
Ha, yo yo ben kendim inerim. Ha.
Hmm, çok çeviksin.
Ha, ben de oynayabilir miyim?
<laughs> Bu senin becerebileceği bir iş değil. Sen git bir uyku çek.
Büyüklerine karşı daha saygılı olmalısın evlat.
Madem çok istiyorsun bir el çevirelim bakalım, otur.
Sakın hile yapma evlat.
Hey!
Sen beni mı sanıyorsun ha?
Son duanı et büyük baba.
Bu işi sana öğreteceğim.
Aklından bile geçirme. Savunmasız bir yaşlıya saldırmana izin veremem. Kendine göre birini bul bakalım.
Al bakalım.
Şunu da al sana.
Ne? Ne?